Kendine Yap kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Karaca'nın ekmek yapma makinesi var elimizde. Onun incelemesini yapacağız. Öncelikle kutu üzerine bir bakalım neler yazıyor. Bayağı ayrıntılı yazmışlar aslında kutunun üzerinde. Daha sonra ürünü çıkartıp inceleriz. Öncelikle dikkatimi çekti işte 2 yıl garanti olduğu. Ürünün adı Bake XL ekmek yapma makinesi olarak geçiyor Karaca'nın. Şu yan tarafını çevirelim. Burada ayrıntılı şekilde özelliklerini anlatmışlar zaten. 1500 grama kadar geniş pişirme haznesi olduğu söyleniyor. 3 farklı pişirme seviyesi varmış. 60 dakikaya kadar sıcak tutma özelliği, 15 dakikaya kadar da program hafızası bulunuyormuş. Pişirme erteleme fonksiyonu var. Bu sayede istediğiniz zaman da pişirebiliyorsunuz. Hazır oluyor. 45 farklı lezzet içeren tarif kitapçığı var ürünün içerisinde. 15 farklı otomatik program var. Yanmaz ve yapışmaz yüzeyli pişirme haznesi bulunuyor. Bulaşık makinesinde yıkanabilir parçalar bulunuyor. Ürünün kapağı da paslanmaz çelik olarak geçiyor. Teknik özellikleri var bu tarafta da. Dediğimiz gibi markası Karaca, model numarası KE EY 851 olarak geçiyor. Renk siyah, bizim aldığımız farklı rengi var mıydı bilmiyorum ama bunu şey yaptık, biz tercih ettik. Üretim yeri Çin. Ölçü olarak da boyu 44 santim, eni 29 santim, yükseklik de 35,5 santimmiş. Ağırlığı 6,6 kilogram. Son olarak da burada 850 watt olarak gücünü göstermiş. Buradaki özelliklerinden de 15 farklı otomatik programlama ve 3 farklı pişirme seviyesine sahip Karaca ekmek yapma makinesi ile çeşitli lezzetli ekmekleri kolayca hazırlarken geniş hacmi sayesinde de tek seferde çok sayıda porsiyon elde edebilirsiniz diyor. Ekmek ve hamur tarifleri dışında özellikle pasta ekmeği, yöresel lezzetler ve en çok dikkatimi çeken de yoğurt ve reçel gibi gıdaları otomatik olarak hazırlarken pişirme erteleme fonksiyonu sayesinde de tariflerinizi istediğiniz zaman pişirerek zamandan ve enerjiden tasarruf edersiniz diyor. Dediğim gibi en çok dikkatimi çeken de şu yoğurt yapma ve reçel yapma özelliği oldu. Evet, ürünün üzerinde yazanlar bu kadar. Şimdi bir de çıkartalım, kutunun içinde inceleme yapalım. Çıkartmadan önce şurada bahsettiği gibi kullanım kılavuzu var. Bir de şu şekilde ekmek tarif kitapçığı var. Burada programdan bahsediyordu. 15 adet programdan bahsediyordu. Bu tarafı Türkçe yazmışlar. Diğer taraflar yabancı dilde. Birinci program mesela normal ekmek kategorisinde altında işte çeşitlerini yazmış. Patatesli ekmek, ay çekirdekli ekmek, otlu ekmek gibi. İkinci programda Fransız ekmeği çeşitleri bulunuyor.
Hemen şöyle açayım, hem siz de bilgilenmiş olursunuz. Üçüncü programda tam buğday ekmeğinden bahsediyor. Alt kategoride işte kepekli çavdar, tam buğday ekmeği vesaire bu şekilde devam ediyor. Dördüncü program çörek programı. Beşinci program yağlı ve sütlü ekmek tarifleri bulunuyor. Bakalım. Altıncı programda da glutensiz ekmek tariflerine yer vermiş, glutensiz ürünler için. Yine bakalım 7. programda süper hızlı program diyor. 8'de de kek programı var. 9'da hamur programı var. 10'da şöyle bir bakalım. 10'da hamur programı, 9'da yoğurma programı varmış. 11'de makarna hamuru, 12'de yoğurt, 13'te reçel, 14'te sadece pişirme, 15'te ev yapımı, yani manuel diyor. Elde kendimiz istediğimiz gibi yapabileceğimiz bir program. Bunları da göstermiş olduk. Şimdi bir de çıkartalım kutunun içine, ürüne bakalım. Evet, ürünümüzü çıkarttık kutusundan. Şöyle baktığımız zaman üst taraf çelik, işte metal görünümlü. Zaten çelik olduğunu söylemiştik şeyde okurken üzerinden. Diğer tarafları plastik şekilde. Bu kapağımızın üzerindekiler görüntüleme penceresi. Oradan görüntüleme yapabiliyorsunuz. Daha sonra 3. seviyede bakalım. Şu kontrol panelimiz var. Burada işte menümüz var. Süre var. Ne kadar sürede pişireceğimiz, arttırma ve eksiltme özelliği. Ağırlık tuşu var. Pişirme seviyeleri var. Başla ve durdur tuşu var. Burada açık, orta, koyu ve hızlı diye bilgilendirme yapılmış. Hepsinde de gramajları farklı şekilde gösteriyor. Yine şöyle kapağını açtığımızda şurada da bir şeyler var. Bunları da çıkartalım. Evet. Buradan da bunlar çıktı. Bunlara hemen bir bakalım ne olduğuna. Şunların. Evet.
Bunlar da ölçü kaşığımız var. Şu hazneyi çıkartmak için kancasıymış ürünün. Dediğim gibi bunlar ölçü kabı şu. Bu da ölçü kaşığı. Ama şunun ne olduğunu tam şey yapamadım. Yani sabitleme gibi bir şey bunlar galiba. Tekrar iyice inceledikten sonra bunları da söyleriz. Ürünün şu şekilde burada şeyi var. İç haznesi bulunuyor. Galiba şuralara takılıyor. Şuradaki vida gibi parçalara takılıyor. Az önceki gösterdiğim şeyler. Henüz yeni açtığımız için biz de tam hakim değiliz. Onu da inceleyeceğiz. Evet. Bunu çıkartma kancası demişti. Bununla çıkaracağız büyük ihtimal. Demek ki sıcak olduğunda falan belki şu şekilde tutup çekmek içindir. Fakat şu anda yerine sabitlenmiş gibi kıpramıyor yerinde. Onu bir inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, bunlar yoğurma bıçaklarıymış. İncelediğimizde bunu gördük. Şurada düz kısım var. Bunu şu içindeki vidanın düz kısmına denk gelecek şekilde taktığınızda kolaylıkla takılıyor bunlar. Bu şekilde. Yani bunlar metal bu arada bunlar da. Bunlar yoğurma bıçağıymış. Demin merak ettiğimiz için. Bunu da çıkartırken biraz şöyle sert tutup çektiğinizde çıkıyor. Şu alt kısımda gördüğünüz gibi rezistansı var. Şu kısımlara oturuyor iç hazne. Daha sonra dediğim gibi sert şekilde çekerseniz çıkıyor yerinden. Daha sonra bunları yıkayabiliyorsunuz. Tekrar şu şekilde yerine yerleştirelim. Tabii yerleştirebilirsek. Yani oturdu galiba. Biraz sallanıyor. Tamam, bu şekilde. Ürün şu anda gördüğünüz gibi bu şekilde dizaynı falan güzel gözüküyor. Bir de çalıştırıp ekmek yapacağız bir dahaki videoda da onunla ilgili. Zaten üzerinde o anlattığım 15 seviye gözüküyor. Bütün şey kontrol panelinin üzerinde de var işte başlama, bitirme, işte pişirme süresi, seviyesi, hangi ayarda pişireceğiniz, bunların hepsi görsel şekilde ürünün üzerinde mevcut zaten. Evet. Ürünle ilgili anlatacaklarımız şimdilik bu kadar. Bir dahaki videoda da inşallah ekmek yapma videosunu çekeriz. Ekmeği nasıl pişiriyor, işte ışığı falan var mı, nasıl yanıyor, nasıl görüntüsü nasıl, bunlarla ilgili bir video çekeriz. Şimdilik bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.